Telefonu da getir.
Sandığı nasıl? Tamam. Sandığı bana şöyle alsam olur mu?
Çekelim.
Neyse. Tamam.
Tamamsak tutuyorum.
Çıkıştı vallahi.
Ee, şu ana kadar e, oyumu e, atandığım okullara giderek kullanmıştım ama bu sefer e, bu yıl seyyar sandık uygulamasına başvurmak istedim. Bu yüzden sandığımız evime geldi. E, fiziksel olarak e, hareket etme güçlüğü bulunan vatandaşlar için çok güzel bir uygulama olmuş. Çok teşekkür ederim buraya kadar zahmet ettiğiniz için.
Rica ederim.
Ülkemiz için en hayırlısının olmasını temenni ediyorum. E, oyumu kullanmış bulunmaktayım. Teşekkür ederim. Sizin de dediğiniz gibi geçtiğimiz yıl Eylül ve bu yıl Mart ayları arasında altı ay boyunca Amerika'daydım. Orayı hem ziyaret etmek, e, görmek, e, farklı bir ülke kültürü deneyimlemek için gittim. Hem de orada bulunduğum süre içerisinde e, kariyerimi e, daha ileri bir seviyeye taşıma şansım oldu. E, çok güzel e, bağlantılar edindim orada. E, iş bağlantılarımı geliştirdim, öyle söyleyeyim. E, çok güzel zaman geçirdim. E, Kaliforniya'yı, özellikle Los Angeles gibi çok ünlü bir şehri ve e, ünlü mekanlarını görme şansım oldu. Çok e, keyifliydi benim için. E, yolculuğa gelirsek e, biraz sıra dışı bir şekilde yolculuk ettim aslında. E, ilk defa turistik bir amaç için sedye ile seyahat etme opsiyonunu kullandım. E, fakat e, yani bu biraz dışarıdan zahmetli bir opsiyonmuş gibi görünse de aslında yolculuğum hem gidişim hem de dönüşüm çok keyifliydi. E, muhteşem bir e, uçak yolculuğu deneyimi elde ettim ki bu benim ilk uçak yolculuğu deneyimimdi. E, Türk Hava Yolları'na da bir kez daha sizin aracılığınızla da teşekkür etmek istiyorum. E, harika bir deneyim yaşattılar bana, hem gidiş olsun hem dönüş olsun. E, bundan sonra dünyanın farklı ülkelerine ziyaret etmeye devam etmeyi umuyorum. on üç on dört saat seyahat ettik. E, sedyede yatar pozisyonda seyahat ettim ben bütün yol boyunca. E, yani biliyorum dışarıdan biraz aslında hani meşakkatliymiş gibi görünüyor, yorucu olurmuş gibi görünüyor ama benim durumum göz önüne alındığında benim için en güvenli ve en konforlu opsiyondu bu. Ben de çok rahattım bütün yol boyunca.
Kapitülasyon merkezi var. Benim bildiğim onlar var. Başka yok.
Gelsin, kolay gelsin.